Ak portföyünkini açayım. BIST yüz dışıyı.
Tamam.
Şimdi bakın. Bu fonu açtığınızda fon detay ekranında gördüğünüz şeyler.
Evet.
İşte fon kodunu görüyorsunuz, riskini görüyorsunuz, fonun büyüklüğünü, yatırımcı sayısını, fon yönetim ücretini, hepsini.
Bu bilgileri nerede alıyorsunuz bu bilgileri?
Bu bilgileri birkaç platformdan alıyoruz. Birinci ana platformumuz tabii TEFAS ama TEFAS'ın web servisinden almıyoruz bunu. Biz TEFAS'tan bunu hizmet olarak satın alıyoruz.
He. Ha, satın alıyorsunuz.
Onların bir veri servisi var. O oradan satın alıyoruz.
Hmm.
Bir de tabii bunun dışında e, K A P, e, Kamuyu Aydınlatma Platformu'nu kullanıyoruz. E, e, tabii bazı veriler için de Merkez Bankası'nı kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla dağınık da olsa, ağırlığı ne kadar TEFAS'ta da olsa dağınık bir şey yapı var.
Hmm.
E, sadece aldığımız veriyi değil, bir de aldığımız veriyi çalıştırıyoruz. Mesela burada şey örneğini görüyorsun. En iyi ay, en kötü ay, artı getirili gün, eksi getirili gün.
Evet.
Bu veriler mesela,
Ben mesela bakarken hep mesela en kötü hep bakarım ben. Kendi bakarken.
evet.
Diyorum ki ne kadar para kaybedebilirim?
Şimdi bakın bu işte eğitimli e, bir zihnin yapacağı şeydir.
<laughs> İlk baktığım şu benim.
Doğru.
Çünkü en çok kazanan, en çok kazancım benim hiçbir değil.
Doğru.
Bir ay yüzde yirmi de kazanan var.
Evet.
Ama yok, kaybedersem ne kadar kaybedeceğim.
Çünkü aslında bu işte drawdown dediğimiz şey bu.
<laughs>
İkisi arasındaki mesafeyi anlamak lazım.
Çok doğru.
Şimdi buraya baktığımda ikisi arasındaki mesafe gerçekten de bunun riskli bir varlık olduğunu, riskli bir fon olduğunu gösteriyor. yedi üzerinden altı, nitekim bir ay yüzde on iki getirmiş Kasım'da. Ondan işte e, Kasım biraz şeyi de gidelim kaç ay etti üstüne koyduk.
Beş ay.
beş ay sonra altı ay sonra da şeyi görmüş, en kötü ayı görmüş. yedi buçuk sekiz görmüş. Aynı şekilde mesela artı getirili gün sayısı, eksi getirili gün sayısı. Bu da çok önemli veri.
Doğru.
Çünkü o da doksan gün içerisindeki hareketi size söylüyor. E şimdi siz eğer e, Foneria'yı açtınız, portföyünüzü açtınız ve eksi görmekten çok korkuyorsanız bu fon size göre değil. Zaten yüzde kırkı, günlerin yüzde kırkında eksi göreceksin.
Evet, evet. Tamamen kaybedilen, kaybedilen aya denk gelmiş olabilirsiniz.
Olabilirsin. Yani dolayısıyla e, çok böyle fona özelleşmiş bilgileri de buradan e, görebiliyorsunuz.
Peki ne kadar sık, bu bilgiler ne kadar sık güncelleniyor?
Bunlar e, gerçek zaman.
Aa.
Tabii ama tabii fon fiyatı günde bir kere hesaplanıyor.
Evet, tabii. Tabii.
E, fon fiyatı bir kere hesaplandığı için biz de burada o hesabın karşılığında bunları hesaplayıp gösteriyoruz.
Çok güzel bunları mukayese edip özet olarak sunuyorsunuz bize.
Tabii hepsini mukayese edebiliyorsunuz. Ya e, o kadar çok fonksiyon var ki takip ettiğiniz ve beğendiğiniz fonu arkadaşınıza yollayabilirsiniz. Yani ben buna baktım çok da güzelmiş deyip Taner Bey şuna bir bakın diye size atabilirsiniz.
Yani bütün bu fonlara bir kişinin bakıp değerlendirip yapması inanılmaz bir zaman.